Deprem bölgesi şimdi de salgın hastalık ve asbest tehlikesiyle karşı karşıya. Binlerce kişinin kullandığı ortak yerler salgın riskini tetikliyor. Bazı yerlerde dezenfeksiyon çalışmaları başladı. Öte yandan enkaz kaldırma işlemlerinde açığa çıkan asbest de başta kanser olmak üzere birçok hastalığa neden olabiliyor.
Bazı bölgelerde de enkaz kaldırma çalışmalarına başlandı. Bina malzemelerinin içinde bulunan asbest solunum yoluyla vücuda girdiğinde başta kanser olmak üzere çeşitli hastalıklara yol açıyor.
Enkaz kaldırma çalışmaları sırasında ortaya çıkan yoğun toz ve zaman zaman kimyasal koku insan sağlığını tehlikeye atıyor. Özellikle 90'lı yıllarda yapılan binalarda asbest olma ihtimali daha yüksek.
Asbestin yasaklanması ülkemizde 2010 yılında başlamıştır. Ancak 2010 öncesi yapılan yapılarda ne yazık ki asbest kullanılmıştır. Toz maskesiz orada ortamda bulunan kişileri uzun yıllar sonra solunum hastalıkları ve diğer hastalıklar, çünkü sadece burada asbest yok bu tozların içinde ve bu tozlar kesinlikle masum değil. Özellikle akciğer kanseri ve akciğer zarı kanseri ya da karın zarı kanseri hastalıklarında maalesef şu anda bilim dünyası bu konuda kesin bir çözüm bulamamıştır.
Uzmanlar yoğun toza maruz kalan depremzedeleri ve ekipleri maske takma konusunda uyarıyor.
Maske, maske, maske. En acili bu. Toz maskesi özellikle mümkünse P3 maske tavsiye ediyoruz. Tüm yardımseverleri, tüm vatandaşlarımızı bölgeye gönderdikleri yardım paketlerinin içine muhakkak bu maskelerden de koymalarını önemli rica ediyoruz. Sonra özellikle enkaz kaldırma ekiplerinin muhakkak gözlük kullanmalarını, çünkü bu partiküller gözlerin içinde de büyük tahribatlar yapıyor. Mümkün mertebe sulama. Bakın toz bastırma makineleri var. Bu ülkemizde toz bastırma makinesi olan firmalardan ricam deprem bölgesine lütfen göndersinler. Muhakkak molozlar ıslatılsın. Bakın bu molozlar kuru bir şekilde tozlu bir şekilde kamyona yüklendiği zaman o kamyon güzergahı boyunca o tozları yayarak döküm sahasına gider. Burada da ayrı bir risk oluşuyor.